Kıymetli kaymakamım, e, S T K başkanları, değerli Kahramanmaraş halkı, her birinizi e, selamlıyorum. Azerbaycan halkının, Azerbaycanlı kardeşlerimizin salamlarını size çatdırıram. Allah bu dualarınızı, oruçlarınızı kabul buyursun. Bizler bugün Kardeş Kömeği platformunun üyelerinin selamlarını size çatdırırıq. Bizler Azerbaycan ve Türkiye halkları olarak kardeşliğimiz yüzyıllarca devam etmektedir. Bugün de son yıllar yıllarda baş verenlere dikkat etsek görürüz ki bu kardeşlik destanı daim devamlıdır. Öncelikle kardeş Türkiye Azerbaycan'ı Vatan Savaşı'nda, kırk dört günlük Vatan Savaşı'nda destekledi. İki kardeş devlet bir oldu. Muhteşem zafer kazanıldı. Sonrasında ise altı Şubat'ta yaşanan e, deprem bizi çok üzdü ve biz e, Cumhurbaşkanımızın teşebbüsüne katılarak iş insanları bir araya geldik ve Kardeş Kömeği platformunu kurduk ve bugün e, elimizden geldiği desteği vermeye çalıştık. Kardeş Kömeği zor günlerin kardeşliğinin sloganıdır. Önderlerimizin söylediği gibi bizler bir millet iki devlet, sevincini, sevinci, sevincine sevinen, kederine kederlenen tek milletiz. Bir daha her birinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah dualarınızı ve oruçlarınızı kabul etsin. Sağ olun.